Tavşan iki yolun tam ortasında oturmaktadır. Bakın, muhteşem bir işletme kitabıdır Alice Harikalar Diyarı. Alice tavşanın yanına gider ve der ki, iki tane yol var. Sence ben hangi yoldan gitmem gerekir? Tavşan dile gelir. Gideceğin yolu bilmiyorsan seçtiğin yolun hiçbir önemi yok der. Bütün hayatınızdaki kaderinizi kendiniz dizayn ediyorsunuz arkadaşlar. Sonuçlarını da siz yaşayacaksınız. O yüzdendir ki benim bunda herhangi bir sorumluluğum yok demeyin. Bugün siz buraya gelirken bilinçli seçimle geldiniz. Sizi zorla buraya getiren olmadı. Sizi zorla getiren oldu mu buraya? Yok, isteğinizle geldiniz. Geldiğiniz yerden buraya gelirken bile farkındalık burada başlıyor artık. Kullandığınız araç, seçtiğiniz yol, hedef buraydı ama herkes farklı araç ve farklı yollarla buraya geldi. Değil mi? Siz de öyle geldiniz.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyleyin.
Bu hani Sultan Mehmet döneminde hani özellikle akıncılar, yani deliler dedikleri önden giden akıncılar var. Ve bunların tabii çok farklı tüylü işte hayvan şeyleri gidiyor ki akıncılar korkutuyorlar ve özellikle o dönemde de daha çok gelişmiş Osmanlı tokadı var.
Evet.
Bu Osmanlı tokadını bunlar senelerce
Sizin sözünüzü balla bağlayarak bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir yere denk geldiniz. Burayı pas geçecektim, geçmeyeyim.
mermer.
Evet arkadaşlar, Hülya Hanım'ın söylediği gibi o akıncılar, o deliler denilen kavram hayatın içerisinde hala devam ediyor. Biz birileriyle ilk karşılaştığımızda bazı izlenimler oluyor. Siz beni ilk gördüğünüzde beni zihninizde MR makinesi gibi yukarıdan aşağı taradınız ve ilk yargılarınızı oluşturdunuz. İlk yargılarınızı oluştururken bakın, bilimsel bir araştırmanın sonucunu söylüyorum. Yaklaşık olarak %55 oranında görüntü ve beden dilime bakıyorsunuz. O deliler o yüzden öyle gidiyor. Heybetli gözüküyor, korkutucu gözüküyor. Görüntü beden diliyle. Daha sonra onlar gidiyor, sesle bağırırlar biliyorsun değil mi? Çünkü niye? Arkadan bir tane de ses gelir, kocaman böyle ürkütücü bir ses gelir. <laughs> O de böyle siner. Oysa ki ne zaman ki siz kendi mesleğiniz hakkında biriyle konuşmaya başladığınızda bilginiz artık devreye girmektedir. Müşteriniz de bilginizle, lakin özetlenmiş basit bilgiyle ikna edersiniz. Bir gün bir avukatla sohbetimiz var. Avukat müşterisi olan var mı bilmiyorum. Bakın şöyle bir şey söyledi bize. Dedi ki, baştan ayrımı yaptı.
Lakin ben yemem. Ben dedi avukatım, bana öyle, öyle konuşun dedi. Diyor ki yani ben de hukuku biliyorum biraz. Benimle konuşurken bak birazcık terminolojiden bahset, akademiyadan bahset. Biz onları biliyoruz zaten diyor. Size böyle insanlar çok geliyor olacaktır. Balığı her zaman hangi oltayla yakalayacaksanız o oltayı iyi uygun seçmeniz gerekiyor. Aksi takdirde her olta her balığı yakalayamaz arkadaşlar. Herkesin burada hayat tecrübesi var ve artık ben sadece size hayat tecrübenizden hatırlatmalar yapıyorum. Herhangi bir şey öğretmeye çalışmıyorum. Arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşlarımı kürsüye almak istiyorum. Kürsü denilen yer şurası. Bakın şurası bir kürsü. O kürsüyü alacağım ve sizi sahnede bir heyecan yaşattırmak istiyorum. Önce sizi seçebilir miyiz lütfen? Çünkü çok güzel baktınız. Gelin lütfen. Gelin. Kürsüye gelirken bu oda her ne kadar 25 seçkin katılımcıyla doldurulmuş olsa bile bütün salon doluymuş gibi hareket etmemiz gerekiyor. Siz kürsünün orada durun, mikrofon ittireceğim ben size. Bu eğitime başlarken siz demiştiniz, ben hatırlıyorum. Burada bir kişi olsa bile bu eğitim yapılmalı demiştiniz. Bunun testini yaptılar. Hadi ben size anlatayım. Siz orada heyecanınızı yenerken, bilerek orada heyecanlandırıyorum. Konusunda bilgili bir profesöre eğitim danışmanlığı hakkında bir proje sunuluyor. Deniliyor ki, hocam bir ay sonra 1000 kişinin katılacağı bir salonda sizin şu uzmanlık alanınız hakkında bir eğitim almak istiyoruz. Fiyatta da anlaşıyorlar ve hoca bir ay boyunca harala gürele çalışıyor. Eğitim saat 12'de başlayacak. Hoca önden 11'de gidiyor, tüm ekipmanı kuruyor. Saat 11.30 gelen yok. 11.45 gelen yok. 11.59'da içeri birisi giriyor. En öne oturuyor. Hocanın morali bozuk. Bir ay boyunca harala gürele çalışmış, sadece bir katılımcı giriyor. Hoca diyor ki, sayın katılımcı diyor, sana bir şey soracağım diyor. Buyur hocam diyor. Ben bu eğitime diyor bir aydır çalışıyorum ve bugün 1000 kişinin geleceği söylendi diyor. Sence diyor ben diyor bu eğitimi yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Ne diyorsun diyor. Katılımcı diyor ki hocam ben diyor bu bulunduğumuz yerin 20 kilometre ileride bir ahırda seyisim. Bizim ahırda diyor 10 tane at var. Vallahi diyor 10 tane atın 9'u da dışarı gitse diyor ben bir atın yemini veririm diyor. Hoca diyor ki tamam diyor, mesaj alındı. Eğitime başlıyor.
Eğitim harala gürele 4 saat 5 saat sürüyor. Hoca katılımcıdan geri dönüşüm alacak. Acaba eğitim nasıl geçti diyor. Diyor ki sayın katılımcı diyor, eğitime katıldınız diyor. Sizce diyor bu eğitim nasıldı diyor. Vallahi hocam sen biliyorsun diyor. Ben diyor şu ileride 20 kilometre ileride bir ahırda seyistim değil mi diyor. Bizim ahırda da 10 tane at vardı hatırlıyor musun diyor. Hatırlıyorum diyor. 10 atın yemini de bir ata vermezdim diyor. Arkadaşlar <laughs> 10 atın yemini de bir ata veremiyoruz şu an. O yüzdendir ki katılımcı değerli arkadaşımızı kürsüye aldık. Çünkü burada heyecan. Bakın ne kadar güzel değil mi? Katılımcılar buradalar. Özel bir grup yapıldı burada ve herkes bu eğitime katıldı. Şimdi size 30 saniye veriyor olacağız. Bu katılımcı arkadaşlara kendinizi 30 saniye içinde lütfen anlatınız ve zihinlerinde farklı bir şey bırakınız ki sizi bir dahaki seferde hatırlayabilsinler ve sizden bir şey alsınlar, bir hizmet satın alsınlar. Buyurun lütfen mikrofonu.
Herkese merhaba. Ben de sizler gibi mali müşavirim. Bayrampaşa'da ofisim. Beni hatırlamanız için şunu söyleyebilirim. Dört fotoğrafta o fil görseli beni çok etkiledi. Sirklere gitmeyelim. <laughs> Bu benim için çok önemli. Sanıyorum 30 saniye oldu hocam.
Sahneye çıktığınızda saniyeler akmaz zaten. Dikkat ettiniz mi? Konuşmacı arkadaş en cesur olduğu için ilk önce kendisini kaldırdım sahneye. Eğitimin bir yerinde yani sözlerini anlatırken benden destek için sola döndü. Dikkat ettiniz mi? Oysa ki seyirci bu davranışı asla kabul etmez. Der ki demek ki bir yerden yardım istiyorsun ki sen sağa sola bakıyorsun. Hani okulda düşünsenize öğretmen sözlüğe çıkardı sizi. Coğrafyadan bir şey sordu, şu hareketi yapıyorsunuz değil mi? Vahiy gelecek birazdan. Yukarıdan geliyor, bilgi gelecek. Çalışmadıysan bilgi falan yok. O yüzden sağdan soldan araştırmak lazım. Bakın bu katılımcı ve cesur olan arkadaşımızı biraz daha ben düzeltmek istiyorum. Çünkü aynısını sizler de yapacaksınız. İsmini hatırlayan var mı?
Mesleğini söyle.
İsmini hatırlayan yok. Çünkü kendinizi tanıtırken öncelikle adınızı ve soyadınızı söylemeniz gerekiyor. Merhaba, ben Zafer Yılmaz. Bak, koydu gördün mü? Önce kendini bir tanıt. Akabinde ben de sizler gibi mali müşavirim. Ne? Sizler gibi mali müşavir ne demek? Zaten buraya katılan herkes mali müşavir. Aynı mesleği yapmakla beraber ben kendi alanımda şu konuda uzmanlaştığımı sizlerle paylaşmak isterim. Tak dediğiniz an bitti. Bu arkadaşlardan ayraç farklı bir şey söylemeniz lazım ki akılda kalasınız. Görüntüleri siliyoruz. Tırırt, başa aldık bir daha.
30 saniyeniz var.
Merhabalar.
Vaktiniz herkese.
<laughs> Ben Sibel Üç Kardeş. Ama hocam akmıyor ki. Ben de heyecanlanıyorum.
Akıyor, akıyor. Devam, buyurun. Zaten bu arkadaşları özel bunun için çağırdım ben.
Hocam kayıtlar siliniyor değil mi?
Kayıtlar yok, kayıt alınmıyor şu an.
Hep ama kamera var. Çok tedirgin oluyorum.
Hayır canım, hayır.
<laughs>
Arkadaşlar şu an özel herkes paralı buraya getirdiği için tecrübe yaşasınız diye yapıyoruz bunu. Buyurun.
30 saniye baştan başladı galiba.
Evet.
Merhabalar, ben Sibel Üç Kardeş. Hepiniz hoş geldiniz. Uzmanı olduğum alanları düşünüyorum şu anda.
Uzman olduğum alan yok. <laughs> Ne kadar zor değil mi burası ya?
Ben orayı geçelim.
Evet. Sizlere mesleğin bazı konularında yardımcı olmak için şunları şunları önerebilirim. Beni arayabilirsiniz mesela.
Bence üç kardeş misiniz yoksa iki erkek bir kız mı?
Yok efendim, tek çocuğum.
Soyadı üç kardeş.
Eşimden dolayı soy ismim Üç Kardeş. Evet, tek çocuğum.
Onlar üç kardeş.
Geçmiyor değil mi? 30 saniye akıyor.
Geçmiyor hocam ve şey...
Akmaz. Burası ben yıllar önce neler çektim size. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Buyurun. Arkadaşlar buraya çıktığınızda çok rahat olmuyorsunuz yani öyle. Bu oradan böyle dinlemek çok kolay ama buraya geldiğinizde görürsünüz.
Bir de hocam şu var. Şimdi benim mikrofon pratiğimde kendi sesimi ilk duyduğumda çünkü biraz yo, yo, o ses benim değildi.
Bu kim diye şaşırdınız değil mi?
Sonra şey yaptım, heyecan çok. Bir de o heyecanı yalnız karşı tarafın dikkatini de topluyor. Heyecanı yatırmak da gerekiyor. Yoksa yüz yüze olduğunda bayılıyor karşı taraf. Bu sefer o ses kulağa çok farklı geliyor önce.
Kesinlikle. Zaten özellikle mikrofonu getiriyoruz ki mikrofonda kendiniz bir egzersiz yapasınız diye. Size zahmet olmazsa siz de bir alabilir miyim bir saniye? Evet siz de. Buyurun lütfen. Hoş geldiniz. Buyurun, mikrofonu size veriyorum. 30 saniye kendinizi şöyle değerli katılımcılara. Sahneye geldiğinizde arkadaşlar, bedeninizin rahat olabilmesi için asker arkadaşlar, <laughs> erkek arkadaşlar bilir, askere gidenler rahat duruş pozisyonu vardır biliyorsunuz değil mi? Her iki ayak omuz boyunda açık. Çünkü şu hareketi yaptığınızda konuşma uzarsa belli bir zaman sonra kaslarla ilgili bir kramp yaşarsınız. Rahat. Vücut dik. Nefes almayı da artık öğrendik. Mikrofonu da tutarken şu seviyede bakın. Ve seyircilere, katılımcılara, pardon, şurada. Katılımcılara bakarken ufuk çizgisinde bakın lütfen. Herkes kendine bakıldığını zannedecek. Göz göze gelirseniz eğer bir kişiyle, bu kişi manipülatör bir arkadaşsa sizi iki kaş hareketiyle hemen bitirir.
Şöyle bakar, kilitlenir kalırsınız arkadaşlar. Hiçbir şey yapamazsınız. Oysa ki ufuk çizgisi taradığınızda katılımcı arkadaşların hepsi herkesin birbirine böyle bu katılımcı arkadaşın baktığını düşünür ve der ki bana değer veriyor, bana değer veriyor, bana değer veriyor. Şöyle ufuk çizgisi tarayın lütfen. Anlatabildim mi? Şöyle bir tarayın, göreceksiniz. Bakın bu deneyimi başka yerlerde edineceksiniz. Buyurun. 30 saniye kendinizi anlatın.
Merhaba, ben Nevzat Şahiner. Aslen Yozgatlıyım. Aşağı yukarı 60 yılında, 1960 yılında İstanbul'a gelmişiz. Normalde benim mesleğe girişim ticaret hayatında abimler mobilya mağazası işletiyorlardı. Ben o zamanlar tabii okuyorum, ortaokulda okuyorum. 76-77 yıllarında iflas ettik biz. Borçlar kaldı. Tabii bu
30 saniyeniz var Nevzat Bey.
ülke ekonomisinin gidişatıyla ilgiliydi. Bizim iflas etmemizin en büyük nedenlerden bir tanesi almış olduğumuz malların çok çabuk değerlenmesi, batma nedenimiz oldu ama biz herkese borçlarımızı ödedik. Sıfırlandık ama daha sonra bizi ticaret listesine yazdılar.
30 saniyeniz bitti.
Evet.
Meramınızı 30 saniyede anlatamazsanız bittiniz. Şimdi kural neydi hatırlıyor musunuz? Bakın arkadaşlar.
Geliyor.
Bazı yerlerde size zamansal dilim vereceklerdir ve o zamansal dilimle ilgili hızlı bir konuşma yapmanız gerekiyor. Ben balonları dağıtırken sizinle ilgili aklımda kalan iki tane şey oldu. Bir, adınız. İki, mobilya ile ilgili ticarete girdiniz ve ticarette battınız.
Ama ben şunu düşün, çok özür diliyorum. Yüksek oksijen beynimize gittiği zaman biz aslında anılarımıza mı daha yoğunlaşıyoruz?
Öyle bir bilgisel
Yo yo, yazılarımda
arşivim yok, o yüzden size yorum yapamayacağım.
yani bunu araştırmak lazım.
<laughs>
Yüksek oksijenle anılar mı ön olabiliyor?
Dediğim gibi öyle bir bilgiye sahip değilim, o yüzden size bir şey söyleyemeyeceğim. Hep beraber Nevzat Bey'e bir teşekkür edelim arkadaşlar. Ağzınıza sağlık. Buyurun. Son bir defa, bir de kadın arkadaşımızı bir daha alalım. Siz gelir misiniz lütfen? Bir de sizi alalım. Arkadaşlar, biliyorsunuz kadınlar sayımız az olduğu için pozitif ayrımcılık yapıyoruz biz. Buyurun lütfen.
Güzel görünüyor burada.
Buradan gerçekten güzel gözüküyor, inanın ki.
Evet, güzel.
Buyurun. 30 saniyeniz var. Kendinizi lütfen katılımcı arkadaşlar anlatır mısınız?
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Esra Başar Öztürk. Bayrampaşa ilçe temsilciliğimizle ve derneğimizle birlikte, Mali Müşavirler Birliği Derneğimizin Bayrampaşa Şubesi ile birlikte birçok etkinliği yaptık. İlk defa elime mikrofon almıyorum.
Ama her defasında çok heyecanlanırım. Sizlere söyleyebileceğim uzmanlık alanım olarak yurt dışında, özellikle de Avrupa ülkelerinde, Almanya'da şirket kuruluşları ve Türkiye'de de aynı zamanda şirketlerin bulunan şirketlerinde işlerinin takip edilmesi ve muhasebe süreçlerinin gerçekleştirilmesiyle ilgili sizlere her zaman destek verebilirim. Doldu mu? <laughs>
Reklamı gördünüz mü ya? İşte bak, reklam yapınız arkadaşlar. Bulunduğunuz her yerde adınızı soyadınızı söyledikten sonra, mesleki statünüzü de anlattıktan sonra hile ne biliyor musunuz burada? Bakın hile derken pazarlama satış tekniklerinde bu alanlarımla ilgili sana nasıl yardımcı olabilirim? Satma hiçbir şeyi. İhtiyaç yarat. İhtiyaç yarattığınız andan itibaren alırlar. Elinizde balon var arkadaşlar. Öncelikle bu balonları şöyle bir gevşetin.
Evet, bunları gevşettik diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir açın, gevşetin, açın, gevşetin, açın, gevşetin. Ondan sonra diyafram nefesi aldınız ya arkadaşlar eğitimi. Diyafram nefes eğitimiyle beraber 3 nefeste patlatmadan şişirelim lütfen. 1 2. Sizin balonunuz yok mu? Yok. Niye balon vermişim ben bayağı? Bir dakika bitiriyorum ben de. Burada balon yok, balon çok. Al bir tane daha arkadaşımız veriyor. Oldu mu balonunuz? Buyurun, buyurun. Balon olmayan yok değil mi arkadaşlar? Herkesin balonu var değil mi? 3 nefes. Yetmedi, bir nefes daha atalım. 4 nefes. Ondan sonra bağlıyorsunuz arkadaşlar. Ağzını bağlayın. Şişiremedim. Benimki de vereyim arkadaşlar. Onu da eve çocuğa götürün. Evet, bak tam buraya geldik işte, balonlar böyle. Evet arkadaşlar, balonlar şişti mi? Çok güzel, balonlar şişti herkesin. Arkadaşlar, aranızda Nusret Bey yapıyor biliyorum. Müzikle uğraşan var mı? Herhangi bir hobisi olan var mı aranızda?
Hayır. Koroya gidiyorsunuz. Süper, devam edin siz. Ne? Yüzme yapıyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Hani benim oradaki eğitimlerim vardı ya, hatırlıyor musunuz? O eğitimlerimden bir tanesi koçluktu. Açıkça size söyleyeyim. Yani burada katılımcı demografiye bakarak söylüyorum. Rica ediyorum sizden özenle, hassasiyetle. 52 yaşındayım. Bazılarınızdan genç, bazılarınızdan biraz daha yaş olarak deneyimliyim. Lütfen hobiler edinin. Aksi takdirde oluşturduğunuz kalelerden istifalarınızı verdiğiniz andan itibaren bir boşluk içinde kalırsınız ve depresyona girersiniz. Yaşam amacınızı şimdiden oluşturmaya çalışın. O ofisleriniz her birinizin krallıklarının, kraliçeliklerinin ilan edildiği alanlar. Çok işveren gördüm, çoğuyla da koçluk yaptım. O alandan elini eteklerini çekip ikinci jenerasyona işi bıraktıkları andan itibaren zon oluyorlar arkadaşlar. Bakın söyleyeyim size, çünkü o hareket alanları bitiyor artık. Hobileriniz olsun. Hobileriniz olursa yaşamda kalmayı hedeflersiniz. Ama bundan sonra olacağını hissediyorum.
Sonra
Bir hobi değil ama ya. Hobi, ha çiftçilik güzel, o bir hobi. Köye gitmek bir eylem var. Ha. Arkadaşlar elinizdeki balonlar. Şöyle bir kucağınıza alın bakalım. Hadi bakalım kucağınıza alın. Bir de bana verin. Aldınız. Şöyle bir vurun bakalım. Sağ sol fark etmez. İstediğiniz yere vurabilirsiniz. Haydi bakalım pat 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 pat. Hep beraber pat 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 pat. Hep beraber. Pat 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 pat. Hülya Hanım hep beraber. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Patlat değil, pat pat pat. Fonetik çalışması bunu yaptırıyoruz işte. Pat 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 pat. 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 Süper, çok güzel gittiniz. Şimdi arkadaşlar, elinizdeki balonu iki kere vuruyorsunuz. Balona. Aynı anda.
Balona.
Balona. Bizim balon küçük. Hava basıncı Ya zaten bak dikkat edersiniz, oyun oynamak, oyundan bahsediyoruz. Zaten burada artık işin eğitimine geçtik. Arkadaşlar iki defa.
Elinizi çırptığınızda mı?
Hayır yok, ben size demiyorum, size ondan sonra.
Hadi.
Şimdi 3 yapıyoruz. Süper gidiyorsunuz. Şimdi bu taraf 2 yapıyor arkadaşlar. Bakın görüyoruz. Bakın. Hazır mısınız? Siz durun. Buraya 3 yapacağız arkadaşlar. İzleyin. Süper. Arkadaşlar. Buraya işaret yaptığında 2, buraya işaret yaptığında 3 yapıyor. Hazır mısınız? Burası bozdu. Olmaz. Aynı anda.
3 dolu tane.
Team, ekip çalışması. Arkadaşlar çok iyisiniz. Uçakları alabilir miyim lütfen?
Ne kadar kötü.
Yok, sayı azaldı mı? Ses az çıkmıyor. Kötü değilsiniz. Uçakları alayım, ben akşam hepsini okuyacağım.
İsminizi yazdım.
Yazmayın tabii canım, kim olduğunuzu bilmeyin. Tamam. İsim yazdınız mı? Tamam. Çok güzel kompozisyonlar yazdınız. Var mı orada uçak? Başka yok. Gitmiyorsunuz arkadaşlar. Bu nasıl uçak?
İçi düşmüş hocam, o düşmüş.
Peki.
Boş uçak.
Tamam arkadaşlar, biz gitmiyorsunuz. Olayı toparlayacağız. Arkadaşlar, bir şey yazdınız mı siz? Tamam. Bir şey yazdığını düşünen arkadaşlarım, bir şey yazdığını düşünen arkadaşlar, yazmayanlara geçmiyor. Şu elimde görmüş olduğunuz uçaklar şu. Gitti. Eğitimin sonunda çıkarken buradan fotoğraf alıyor, fotoğrafları da vereceğiz ya. Sessizce o yazanlardan bir tane alıp çıkıyorsunuz. Kendinize ait olup olmadığına bakma, gözünü kapat, al. Bu sana, bu mekanı paylaşan, eğitimi paylaşan arkadaşın hayali. Senin bugüne kadar yapmadığın bir şeyi sana sistemden hatırlatmak için yapıldı. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Şimdi kapanışa geçmeden önce bir Ben bir defa daha buraya katıldığınız için, zaman ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için ve bu organizasyonu yapan tüm arkadaşlara, bu mekanı organize eden belediyeye, ayrıca bu zaman dilimi içerisinde naçizane kendi bilgi ve bilgilerimi ve tecrübelerimi sizlere aktarmama izin verdiğiniz için ve beni dinlediğiniz için sizlere canı gönülden teşekkür ederim. Umarım söylemiş olduğum ve aktarmaya çalıştığım şeylerden bir tanesi kulağınıza altın bir küpe halinde delikle delinmiş ve hayatınızın herhangi bir alanında kullanabilirsiniz. Siz de sahneye çıkarken bu tecrübeyi hiçbir yerde edinmeyeceksiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Daha fazla bilgi için reklamın ikinci kısmına geçtim. Benimle sosyal medyadan bağlantıya geçebilirsiniz. Arkadaşlar, bu da benim internet sitem, inceleyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bir geri dönüşünüz olursa geri dönüşünüzü de seve seve dinlemek isterim. Sanırım siz son kapanışı yapacaksınız diye düşünüyorum.
Evet. Hocam gel. Şöyle geçelim abi.
Gelin lütfen o zaman sizi sahneye alalım. Bak, sizin için sahne çıkmaya bekliyorum, görüyor musunuz?
Sağ olun hocam. Arkadaşlar teşekkür ediyorum herkese. Bizi yalnız bırakmadınız, geldiniz bu akşam bu saate kadar beklediniz bizimle beraber. Hocamıza teşekkür ediyorum. Katılımcı az da olsa çok eğlenceli ve güzel oldu diye düşünüyorum. Çok da verimli oldu. Sağ olun hocam, eksik olmayın. Teşekkür ediyorum. Hocam şöyle gelin, gelin.
Arkadaşlar ben de sizlere bir daha teşekkür ederim Suat Bey'e, hanımefendiye. Ondan sonra size de teşekkür ederim gerçekten. Güzel. Ben bunu ofisimde en güzel yere koyacağım. Ve son anılarımdan bir tanesi olarak kalıyor olacak. Mali Müşavirler Odası'ndaki çalışan arkadaşlarım beni ne zaman davet etseler, bir organizasyon ayarlasalar elimden geldiğince katılmaya çalışıyorum ben. Her zaman da katılırım. İki tane kuruma ücret almadan gidiyorum arkadaşlar. Birincisi Mali Müşavirler Odası'nın organize ettiği ve bir de üniversitelerde öğrencilerin organize ettiği yerlere hiçbir ücret almadan gidiyorum. Sizden de bir şey isteyeceğim. Buraya katıldınız. Nusret Bey, kayıt alıyor musunuz hala? Aslında şöyle diyecektim ben. Üniversitede bunu yapıyorum ama sizlere de yapacağım. Hepiniz zaten kazanç elde ediyorsunuz.
2024 yılı bitmeden eğitime ihtiyacı olan bir ailenin çocuğuna 100 dolar karşılığında, sağlam para birimi olduğu için 100 dolar diyorum, TL söylemiyorum. Lütfen gönlünüzden koptuğu kadarıyla 100 dolar karşılığında gönlünüzden koptuğu bir ailenin bir çocuğuna yardımcı olun lütfen. Bu da bugün katıldığınız eğitimin bir bedeli olarak düşünebilirsiniz. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir fotoğraf alacağız galiba herkese. Sizleri de bir sahneye gelebilir mi arkadaşlar fotoğraf için?
Bir sahne fotoğraf olur mu?
Lütfen sahneye gelebilir misiniz? Size zahmet olacak.
Arkadaşlar balonlarınızı da alın ki balonlarla beraber bir sallarız. Böyle fotoğraf verelim.
Biraz daha evet. Biraz daha
Biraz
Evet, ben şöyle geçeyim.
Böyle sığacağımı düşünüyorum.
Geçeyim ben şöyle geçeyim.
Nasıl Nusret abi? İyi mi? Gel İsmail.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar yazanlar uçaklarından da alsınlar. Akşam vakti olduğunda o nasiplendiği yazıdan bir şey okusun lütfen.